Hocam bir dakika. Omuz ağrılarının sebepleri arasında neler yer alır ve tedavi seçenekleri nelerdir?
Omuz ağrıları toplumda en sık görülen ağrılardan bir tanesidir. Özellikle 40 yaş üzerinde bu ağrıları sık görüyoruz. 40 yaş üzerinde ağır iş yapanlarda en sık sebep omuz çevresi, rotator kılıf dediğimiz kolu omuzu çalıştıran kasların yırtılmasıdır. En çok gördüğümüz sebep budur. Özellikle başüstü aktivitelerde, yani kolun 90 dereceden daha fazla yukarı kaldırıldığı aktivitelerde ağrı olur. Geceleri hasta omuzun üzerine yatarken ağrı duyar. Üzerini değiştirirken kolunu yukarı kaldırdığında ağrı duyar. En sık sebep dediğim gibi kas yırtılmasıdır. Bunların tedavi seçenekleri arasında yırtığın şekli, boyutu, hangi kas grubunda yırtık olduğu önemlidir. Genç hastalarda, aktif hastalarda eğer yırtık boyutu belli bir seviyenin üzerindeyse genellikle cerrahi müdahale yapıyoruz. Artroskopi dediğimiz yöntemle kapalı olarak o bölgeye dikiş uyguluyoruz. Onun dışında ameliyattan sonra belli bir süre rehabilitasyon programı oluyor. Ameliyat gerektirmeyen, takip gerektiren yırtıklarda da ilaç tedavisiyle ve egzersizlerle takip alıyoruz.